Arkadaşlar merhaba. Hatayspor Fenerbahçe maç sonu yorumlarının karşınızdayım. Ee, Fenerbahçe iki bir kazandı. Ee, şöyle başlayalım. Bu hafta lig başlarken Beşiktaş'ın Altay deplasmanında, Fenerbahçe'nin de Hatayspor deplasmanında zorlanacağı konuşuluyordu. E, nitekim Beşiktaş kaybetti beklendiği gibi. Fenerbahçe'nin de bugün bir puan kaybı olur mu diye soru işaretleri vardı ama Fenerbahçe çok net bir oyun, e, güzel bir deplasman oyunu, güzel bir kurgu, güzel bir planla maçı kazanmayı bildi. Dördüncü deplasmanda üçüncü galibiyeti. E, gayet başarılı. Ee, özellikle Hatayspor deplasmanları gerçekten çok zordur. Ee, bu sezon bence Hatayspor ve Karagümrük dört büyüklerin dışında çok ön plana çıkan takımlar. Ee, bu hafta bir dört yedi, bir de kendi sahasında Fenerbahçe'ye kaybetti. Ee, maça gelirsek e, Hatayspor yüzde altmış altı topla oynamış. Ya ben istatistiklere baktığımda. E, Fenerbahçe'nin topla oynama oranı yüzde otuz dokuz. Yani bu Hatayspor'un yüzde otuz altısı e, Fenerbahçe böyle istediği için olan bir yüzde otuz altı bence. Pardon, yüzde altmış altı. Çünkü e, büyük ihtimalle Fenerbahçe'nin strateji bu yöndeydi. <clears throat> Hatayspor'un topla oynamasına izin verip e, bir an baskıyla, yüksek tempoyla topu aldığı anda çok hızlı hücuma çıkıp işi bitirmekti. E, nitekim bunu da başardılar zaten. iki sıfır öne geçti Fenerbahçe. E, Hatay ne oldu anlamadan gol yedi. yüzde altmış altı topun kendilerinde olduğunu düşündüler. Maçı da iyi oynadıklarını düşündüler ama iki sıfır geriye düştüler. E, başında söyledim videonun, güzel bir deplasman oyunu. E, ve şöyle şöyle ekleyeceğim ben aslında buna. E, Diego Rossi ve e, Berisha'nın uyum problemini atlattıktan sonra Fenerbahçe'nin deplasmanında kolay kolay maç kaybedeceğini düşünmüyorum ben. Ee, özellikle Avrupa maçından sonra e, bir milli takım arası var. Fenerbahçe o aradaki bu uyum problemini ve oyuncuların diğer oyunculara ve taktik plana anlaşma süre yani anla, uyum ve anlaşma sürecini atlatabilirse e, ben kolay kolay deplasmanda maç kaybedeceğini düşünmüyorum Fenerbahçe'nin ki zaten geçen sene Erol Hoca ile beraber de yani bir deplasman takımı hüviyeti kazanmıştı Fenerbahçe. Kendi sahasında tarihinin e, tarihini hiç kaybetmediği kadar geçen sene maç kaybetmişti. Bu sene e, deplasmanda yine böyle olacak. Ben bütün neredeyse bütün maçlarını kazanabileceklerini düşünüyorum. E, bir ufak problem var Fenerbahçe'nin şu anda. Mesela çok yüksek tempo ile oynuyor Fenerbahçe. Eğer bu tempoya devam ettirirlerse ve bu temponun üstüne koyabilirlerse e, lige bu tempo, yani lig, şu anda ligimizde Fenerbahçe'nin temposuna cevap verecek bir takım yok. E, Beşiktaş var diyen olabilir içinizde. <laughs> Beşiktaş Dortmund'a biraz cevap vermeye çalıştı ve gördüğünüz on altı tane sakat oyuncusu var. Fenerbahçe'nin iyi temposu var. Yüksek bir tempoyla oynuyor. Bu çok önemli. Ee, o tempoya şu anda cevap verecek bir takım yok ligde. Ben şu anda öyle görüyorum. Ee, ayrıca bence Fenerbahçe'nin sahip olmadığı, diğer takımların sahip olmadığı ve Fenerbahçe'nin sahip olduğu Mince ve Szalai ikilisi gerçekten çok iyiler. İnanılmaz iyiler yani. Ee, ligin çok üstünde iki stoper. Bunlar oldu, olduğu zaman bir takıma özgüven geliyor. Arka tarafta iki tane devasa, her ara topa giren, her oyuncu omuzu basan, her pozisyonda top alabilen ve tek hamleli stoper de değil mesela. Bildiğiniz bütün iyi stoperlerin birçoğu aslında tek hamleli. O yapabildikleri tek hamleyi iyi yapan stoperler ama hem Mince hem Szalai tek hamleli stoper değil. Hamle kaybettiklerinde ya da o tek hamleyi yapamadıklarında çok seri dönebiliyorlar. Ee, izle, izlemesi çok keyifli iki stoperi de. Fenerbahçe çok iyi bir transfer yapmış. Ve gerçekten bundan çok büyük para, iki, iki oyuncudan da çok büyük paralar kazanabilecek. Ben Valencia'yı da çok beğendim. Ee, Fenerbahçe'de Valencia her şeyi yapıyor. Fenerbahçe'de Valencia olmadığında Fenerbahçe biraz sorun yaşıyor ama bu sorunu da Rossi ve Berisha eğer uyum problemlerini atlatırlarsa Valencia'ya bu kadar yük bineceğini düşünmüyorum ben. Onun dışında Ferdi de bugün çok iyiydi. Mert Hakan Gustavo'nun yanında o e, sahte sekiz böyle şöyle yarım sekiz rolü var böyle yarım sekiz. Arada böyle Gustavo'nun yanında görünüp bir anda hücuma atıyor, atıyor kendini. Çok iyi oynadı bence bugün Mert Hakan. Ben çok beğendim. O role de biraz alışıyor sanki ki zaten Sivasspor'dayken de hafif bu rolü oynayabiliyordu. Şimdi biraz o özelliği kazanıyor gibi yavaş yavaş. Bugün güzel, iyi oynadı, güzel oynadı. Bir de bir oyuncuya hemen bir e, bir tik atalım. Muhammed Gümüşkaya. Bugün solda oynadı. İlk defa oynadı bugün solda. Normalde ofansif orta saha orijinli bir oyuncu. Altyapıda hep öyle oynadı. Yani kendini geliştirmeye ne kadar e, meyilli ve müsait olduğunu görüyorsunuz. Sol kanatta bugün hiç sırıtmadan çok da güzel oynadı. E, gerçekten e, Vitor hocam, yani bu kural olmasa Muhammed'i biz sahada izler miydik bilmiyorum ama bazen böyle gençleri izlediği zaman insan keyifleniyor, mutlu oluyor. E, maç için, maç sonu için söyleyeceklerim bu kadar. E, Fenerbahçe bir, bir şey daha eklemek istiyorum son olarak. Fenerbahçe yüzde yetmiş iki bir pas oranı var Fenerbahçe'nin istatistiğe baktığımda. E, bu mesela bazılarına çok gelebilir ama ben bu oranı e, çok takılmıyorum. Çünkü Fenerbahçe'nin oyun planı zaten yüzde doksan pas oranıyla oynanan bir oyun planı değil. Fenerbahçe kaptığı anda e, direkt dikine bir şekilde hücuma çıkma planı vardı bugün. O yüzden bu pas isabetinin yüzde yetmiş ikide olması çok takıldığım bir şey değil benim. Ee, Bir problemi daha var Fenerbahçe'nin. Maç sonlarını iyi oynayamıyor Fenerbahçe. Özellikle bütün maçlarda tek farklı skorlarla girdiğinde biraz sıkıntı yaşıyor. Ama benim benim ona şöyle bir şeyim olacak. Fikrim var. Bir e, bence Rossi ve Berisha uyum probleminden atlatırlarsa Fenerbahçe maçları çok rahat bir şekilde ve çok böyle altmış yetmişinci dakikalarda üç sıfır, dört sıfır ya üç fark, dört farka getirerek maçı bitirecek tempoya sahip şu anda. Bunu da büyük ihtimalle üç dört hafta sonra çok net bir şekilde göreceğiz. Çünkü Fenerbahçe çok iyi yolda ilerliyor. Ee, tebrik ediyoruz Fenerbahçe'yi. Vitor Hocam'ı da tebrik ediyoruz. Güzel takım, iyi takım oldular. Ee, İzlediğiniz için teşekkür ederim hepinize. Galatasaray maçından sonra bir kez daha karşınızda olacağım. Çok sağ olun.